Bu bütçeyi iki kelimede özetlemek gerekirse ya da bu bütçeye bir isim vermek gerekirse bu bütçe buhar bütçesi. Çünkü emekliye 3 kuruş zam yapıyorsunuz, 2 ay sonra buhar oluyor. Asgari ücretliye zam yapıyorsunuz, 3 ay sonra buhar oluyor. Memura aldığı maaş 4 ay sonra buhar halinde geri dönüyor. Dolayısıyla hangi sosyal sınıftan olursa olsun halkımızın ortak bir sesi var. Geçinemiyoruz. Haber oldu, İstanbul'da bekar polisler kiralarını ödeyemedikleri için tayin talep etmişler. Çözüm olarak da TOKİ 1+1 lojman yapacakmış. Doğru, polislerimiz geçinemiyor. Peki hiç düşünüyor musunuz asgari ücretli kirasını nasıl ödüyor? İPA araştırmasına göre kentte yaşamının maliyeti, kent yaşamının maliyeti bir yılda %78 arttı. 4 kişilik ailenin ortalama maliyeti 47 bin lirayı aştı. Soruyorum size, BDDK yöneticilerinin yaşam maliyeti var da 7500 lira alan emeklinin yaşam maliyeti yok mu? Değerli milletvekilleri, Aralık ayı asgari ücret tespit ayı. Bu süreç kimisini doğrudan, kimisini de diğer tüm maaşları etkilediği için dolaylı olarak, dolayısıyla on milyonlarca insanı ilgilendiriyor. Çünkü Türkiye'de asgari ücret ve aşırı yakın ücret alanların oranı en az %40, özel sektörde çalışanların %91'i asgari ücret ve iki katından daha az ücret alıyor. Yani 22.800 lira. Bu da aslında belirleyeceğinizin asgari ücret değil, ortalama ücret olduğunu bize gösteriyor. Halkımızın nasıl sistematik bir şekilde yoksullaştığını birazdan anlatacağım ama hazır Sayın Bakan'ı bulmuşken bir söylemi üzerine ben de kendisinden bir cevap bekleyeceğim. Sayın Bakan, geçtiğimiz hafta asgari ücrette ikinci bir zam olup olmayacağı sorulduğunda tek zam olacak çünkü yönetmeliğimizde öyle, asgari ücret yönetmeliğimizde yılda bir kere dediniz. Ben size iş kanununu getirdim. 39. madde çok açık bir şekilde ücretlerin asgari sınırlarının en geç 2 yılda bir belirleniyor dediğini söylüyor. Hadi yönetmelik dediğiniz, sizi kırmayalım. Döndüm yönetmeliğe baktım. Yönetmelikte de aynı şey. Sayın Bakan, yönetmelikten ve iş kanunundan haberinizin olmaması mümkün değil. O zaman siz bile isteye vatandaşı kandırıyorsunuz. Gelelim vatandaşın nasıl yoksullaştığına. Bununla da ilgili onlarca örnek verebilmek mümkün ama vakit kısıtlı. Ben bütçenin içinden bir veriyle sizlere anlatacağım. Elektrik tüketim desteği.
Bu destekten yararlanan hane sayısı 1.9 milyonken 3.7 milyon hane, yani yaklaşık 15 milyon vatandaşımızı ancak destekle gerçek anlamda önünü görebildiğini gösteriyor. Ve bu sayının 2024'te 4 milyonu aşacağını hedefliyorsunuz sizin verileriniz. Önceki bütçede hedefiniz neydi? 2 milyon. Yani bir yılda 2 milyon öngöremediğiniz bir yoksullaşma yarattınız. Son bir yılda vatandaşın bankalara olan toplam borcu %78 arttı. Bireysel kredi harcamaları %167 arttı. Vatandaşta para yok, nasıl kartları takla attırırım adeta onun ustası oldu. Hani anlatıyorsunuz ya, şöyle dünya lideriyiz, böyle uçuyoruz, şöyle kaçıyoruz. Aslında ben bir hak teslimini yapmak istiyorum. Evet, şampiyon olduğumuz bir konu var. OECD ülkeleri içinde enflasyon şampiyonuyuz. 37 ülkenin ortalaması 4.2 iken Türkiye'yi kattığınızda 1,5 puan birden yükseliyor. Yine gıda enflasyonunda şampiyonuz. Türkiye'de bu oran %72, OECD ortalaması 7.4, yani 10 katı. İşte tablo böyleyken, bu enflasyon ortamı varken, başımızda beceriksiz bir iktidar varken asgari ücreti ne kadar yapacaksınız? 16 milyon mu, 18 milyon mu, 20 milyon mu? Aslında belirleyeceğiniz fiyat asgari ücretin 3 ay sonra mı, 5 ay sonra mı açlık sınırının altında kaldığından başka herhangi bir şeyi ifade etmeyecek. Sayın Bakan, bazen asgari ücrette yapılan artışların ne kadar yüksek olduğundan siz ve iktidarınız bahsediyor. Doğru, iktidara geldiğinizde asgari ücret 184 liraydı. Bugün 11.402 lira. Enflasyon diye bir şeyin varlığından haberdar olmazsanız ya da onu yok sayarsanız her şey çok güzel tabii. Ama gerçek öyle mi? Değil. Çok uzaklara gitmeye gerek yok. 2 yıl önce asgari ücret 2825 lirayken alım gücü çok daha yüksekmiş. 2 yılda iktidarınız asgari ücretlinin kursağından 37 kilo kıymayı, 154 litre sütü çaldı. Çocuklar beslenemiyor, sınıflara aç gidiyorlar, beslenemedikleri için okuduğunu anlamıyor ve bodurluk artık bir salgın gibi yayılıyor. İnanmıyorsunuz ama bu veriler TÜİK'in verileri. Türkiye'de çocukların yarısı peynir ve yoğurt gibi süt ürünlerini her gün tüketemiyor. İşte 21 yıllık, 22 yıllık iktidarınızın eseri. Tabii sadece asgari ücretliler mi? Memurlar da geçinemiyor. 10 yıl önce ortalama memur maaşı açlık sınırının 3.3 katı iken bugün 2.3 katına düştü. Profesörü, hizmetlisi, mavi yakalısı, beyaz yakalısı hepsi sistematik bir şekilde yoksullaşıyor. Peki kim zenginleşiyor? Yani bu ülke büyüyor da kimler zenginleşiyor? Az önce anlattım. Emekçi zenginleşmiyor. Peki bir de emekliye bakalım. Yine SGK verilerine göre Türkiye'de yaklaşık 16 milyon emekli ve ölüm aylığı alan var. 11 milyon emeklinin yarısından fazlası ya işte çalışıyor ya da ek bir iş arayışı içinde. 15 yılda 2,5 kat arttırdınız. Soruyorum size, bir insan emekli olduktan sonra neden çalışır?
Devletin resmi verileri bilmenize rağmen emeklinin içinde bulunduğu ortamı görmezden geliyorsunuz ama yoksulluğa bile değil emekliyi açlığa ve hatta ölüme terk ediyorsunuz. İktidara geldiğinizde en düşük işçi emeklisi aylığı asgari ücretin 1.39 katıydı. Sadece bu oranı korusaydınız bugün bir emeklinin aylığının 15.925 lira olması gerekiyordu. Bugün neredeyse yarısından bile az, dul ve yetimleri hiç saymıyorum bile. Avrupa'nın emeklisi emekli maaşı ile birlikte geliyor, Türkiye'de istediği gibi tatilini yapıyor. Bizim emeklilerimiz o mutfakta patates soyuyor, üst katta çarşaf topluyor. İşte emekliye 22 yılın sonunda hak gördüğünüz yaşam şekli bu. En düşük emekli aylığı, biz en düşük emekli aylığı asgari ücret seviyesine yükselsin diyoruz. Siz emeklilik açlıkla boğuşmaya devam etsin diyorsunuz. Biz ikramiyeleri artıralım diyoruz. Siz 2000 lira yeter diyorsunuz. Az gün az prim ödeyenle çok gün çok prim olanı düşük aylıkta buluşturmayacağız. Hakkaniyetli bir sistem kuracağız diyorsunuz. Siz emeklileri en düşük ücrette buluşturacağız diyorsunuz. Vatandaşa verdiğiniz değeri sözlerinizi tutmadığınızdan da anlıyoruz. Seçimden önce genel başkanınız çıkıp demişti ki esnafın prim ödeme gün sayısını 7200 güne indireceğiz. 6 aydır ağzınızı bıçak açmıyor. Torba maddede bir maddeye bakardı torbada, niye getirmediniz? Yine stajyer ve çıraklık mağdurlarının sorunları, bu insanlara geriye dönük borçlanma hakkı verin dedik, sesiniz çıkmıyor. 3600 ek gösterge 1,5 yıl önce genel başkanınız tamam vereceğiz dedi, o da ortada yok. Taşerona kadro dedik, mecbur kaldınız, kısmi olarak verdiniz. Yani gerçekten nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama bir haksızlık yapmadan herhangi bir düzenleme yapamamak gibi bir beceriniz var. Bugün yüz binlerce taşeron işçi kadro bekliyor. Geçen sene söz verdiniz, kalanları da alacağız dediniz, onlardan da ses yok. Asıl işi yapan işçiler, PTT çalışanları, devlet demiryolları hatlarında çalışan işçiler, %70 sınırına takılanlar, makam şoförleri, çağrı merkezi çalışanları kadro alamadı. Karayollarında aynı kar küreme aracının içinde olan birisi alırken yanındaki kadro alamadı. Hiçbir sözünüzü tutmadınız. Son olarak Sayın Bakan, konuşmamı yine sizin bir cevabınız üzerinden bitirmek istiyorum. Az önce konuşan Niğde Milletvekilimiz Ömer Fethi Gürer'in bir soru önergesine dediniz ki, ülkemizde aşırı yoksulluk veya açlık sınırı içinde yaşayan kişi bulunmuyor. Sayın Bakan, bu ülkede genel sağlık sigortası primini ödeyemeyen ve bu nedenle devletin ödediği 6.836.471 kişi var. Bu kişiler hangi ülkenin vatandaşı? Eğer bir sınır arıyorsanız sizden ricam buradan çıktıktan sonra en yakın bir pazara gidin, vatandaşın hangi sınırlar içerisinde yaşadığını kendi gözlerinizle görün. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz talepleri karşılanmıştır. Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına söz taleplerini karşılayacağım. Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına ilk söz talebi Sakarya Milletvekili